Boş kovalıyorum abi, yok. Yetmişten sonra saymayı bıraktım ben yani. Bir halt çıkmaz bundan. Sende var mı bir şey? Ben acaba kime konuşuyorum?
Benle mi konuşuyorsun?
Ha, sana konuşuyorum. Kafan yerinde mi?
Omuzumun üstünde kelkel duruyor.
Onu görüyorum da galiba bir işlevi yok şu ara.
Gel.
Gel. Aa.
Hoş geldin.
Dilek.
Canım.
Hoş geldin, hayırdır?
Hayır hayır şey değil. Endişelenecek bir şey yok. Ben sana bir şey göstermeye geldim. Seray bize yalan söylüyor galiba.
Ne yalanı be? Ya bizden Murat.
En sevdiğim ölsün desin.
Allah Allah.
Ama güvenemem öyle.
Tamam tamam hadi söyle hadi. Ben kefilim ya hadi.
Yok ben zaten dinlemiyorum. A, dinlemiyorum ben.
Deniz. Deniz galiba Seray'ın kızı.
Şaka mı yapıyorsun?
Esra hadi bizim işimiz gücümüz var.
Canımın içi, minnoşum. Bak şimdi gerçekten üstünde durduğumuz bir iş var. Sen eve git, bekle. Biz şu işlerimizi halledelim, sonra da onun üzerine eğilelim, olur mu?
Ya olmaz ya, ben duramam ki. Söyleyiveririm pat diye. Deniz'i de severim böyle mıncık mıncık.
Biliyorum <laughs> yaparsın. Kusura bakma ağzın da gevşek ama konuşma, bir şey söyleme.
Evet gevşek ağzım. Allah'ın bildiğini kullan yasaklayayım.
Ne?
Bana bakın. Bu çapraz sorgu nasıl bir şey oluyor? Bana bir öğretsenize.
Ne diyor bu be?
Hızlı öğrenirim ben.